Denizlerimize mavi yakışır sloganıyla başlattığımız, 8 yıldır süren, bugün 9.sunu başlattığımız Türkbükü sahilimizde, halk plajımızda deniz dibi temizliğimiz yapılmıştır. Sizin de gördüğünüz üzere dalgıçlarımızla beraber yaptığımız bu etkinlikte denizimizin maalesef dibindeki görüntüleri bir kez daha gördük ve çok üzüldük. Duyarlılığı ve farkındalıkları yaratmak açısından bu etkinliklerimiz bütün koylarımıza devam edecek. Belediye personellerimiz ve dalgıçlarımızla beraber yapılıyor. Bu etkinliklerin hem farkındalıkları arttırmak açısından da hem çevre temizliği açısından çok önemsiyoruz Bodrum Belediyesi olarak. Bu çalışmalarımıza daim devam edeceğiz.